Altın fotoğrafları hazır mı? Bir göstersenize. Hatta bir Fatma'yı gösterin. İkisi birden altın yüzünden birbirine girdi ya. Bir bakayım bakayım neymiş. Fatma'ya bak. Ha, Zeynep'e bak. Ay ikisi de pek güzel maşallah.
Zahide Hanım ama bunlar sadece benim kayınvalidemin taktıkları.
Aa,
Diğerleri takı altını yani takıda da takılmış para altın.
daha devamı da var.
Benim normalde 40 tane çeyrek altın vardı.
Benimkinde devam var canım benim. Paralar ne öyle?
Bir de böyle 12 tane şey vardı.
Amanın.
Sidar'ın paralardan göremiyorum şu an.
Atkı yapmışlar paradan adama ya.
Allah mutlu mesut etsin kardeşim.
Cümlemiz abim.
He. Yani para pul geçici, altın her şey geçici.
Geçici onlar.
Sağlık olsun, mutluluk olsun, huzur olsun.
Sağlık sıhhat olsun yeter.
Paradan atkı yapmışlar ya.
Tamam mı güzel kardeşim?
Zahide Hanım biz 2,5 saat ayakta kaldık.
Takıda.
Evet.
2,5 saat nedir kız?
Yani bu sadece yarısı, fotoğrafın yarısı. Yani daha düğünün yarısı çekilmiş.
Ana.
Eşim yürüyemiyordu, poşetlere doldurmuşlardı parayı.
Ama benim bu sadece kayınvalidemin yaptıkları.
Tamam tamam.
Ama bak bunu göstermeyecekti bana, bunu değil.
Tamam şey yapma. Şey yapma.
Bana normal şeysini gösterecekti.
Tam bunu getirmiş, bunu göstermiş Fatma.
Bu adaletli mi yani şimdi?
Hayır Fatma bırak.
Ben de o zaman takı takı fotoğrafımı gösteririm durmuş.
Fatma yapma gözünü seveyim ya. Yok ya yok.
Yok yok yanımızda yok.
Burada değil.
Bu parayla ne yaptınız siz?
Bilmiyorum orasını.
Nasıl bilmiyorsun? Sormadın mı?
Ya vallahi kayınpedere gitti. <laughs> Bilmiyorum.
Ha siz kayınpedere verdiniz.
Masraflar falan şey yapılıyor.
Ha bütün düğün masrafları siz öyle
Tabii tabii.
Evet.
mi konuştunuz zaten?
Tabii.
Hı hı.
Ama altınlar sende mi?
Altınlar
Evet, altınlar bizde.
Paralar gitti kayınpedere.
sadece para.
Ha bak bilezikler de burada. Bak. He ama öbür bilezik biraz farklı kız. Onda çeyrek altınlar mı var o bilezikte?
Saat var bir tane falan.
Ha o 3 tane saat olmaz dediydi.
Onu orada az takmışım.
Bak varmış gerçekten.
O künyedir.
Farklı bilezik 6 tane var orada.
Ha maşallah.
Küpeler.
Zahide Hanım istemekle olmuyor. İçinden gelip de takacaksın gelinini.
Keziban abla, senin içinden bir gram altın gelmez. İsteyerek olmuyor falan diyorsun ya, bir gram altın gelmez senin içinden.
Benim ha, benim önüme sofralar kuracak, hoş geldin diyecek de ben ona altın takmayacağım.
Gelmez. Asla asla. Şimdi diyeceksin ki,
Ben o bir isterse ben 5 takarım, 10 isterse 20 takarım.
sizin gibi gelin olursa takmam diyeceksin ama oğlun da aynı bizim gibi gelin getirecek, görürsün.
Senin gibi gelin olsa hiç takmam zaten.
Getirecek, görürsün.
Hiç takmam.
Görürsün.
Gizem.
Çaktırmadan oğluma veririm, yüksüğünü bilen oğlana veririm, bunu tak oğlum derim.
Senin gibi kaynanaya, senin gibi kaynanaya bizim gibi gelin yakışır.
Hiç takmam. Göz göze gelip de ben sana hiçbir şey takmam Gizemciğim, onu geçeceksin.
Sana da hiçbir gelinin bakmaz, bilgin olsun.
Kezban abla, senin gibi kaynanaya hiçbir gelin bakmaz. O yüzden boşuna heveslenme yani.
Daha ben daha takı takacağım, daha gelin beni tanımıyor ki.
Sen takı da taksan, sen neler de yapsan senin gibi kaynanayı eve almaz.
Geldikten sonra tanıyacak. Beni öpsün de başına taşısın canım benim.
Yok yok, senin gibi kaynanayı eve koymaz gelin.
Niye koyması?
Bu dil
Yanındaki kim ya? Yanınızdaki oturan oğlan kimin ya?
tamam da bu dille koyar mı seni eve?
Niye koymayacak?
Koymaz koymaz.
Seni istemez, istemez.
Koymazsanız koymayın.
Taktığın
İstemez
Çatal çatal
altını da
seni.
yolunuz var.
almaz.
Koymazsanız koymayın. Ben de oğlumu evlat yerine hiç koymam. Ölüme de dirime de gelmesin.
Taktığın altını da almaz.
Ne oldu?
Damla.
El kızı için oğlunu mu attın?
Gelin dedin.
Kaynananın elini öpecek, başına koyacak.
Niye öyle bir kanun mu var?
Sen bizi ne yaptın ya böyle?
Öyle bir kanun mu var?
Donatırız donatır. Öyle kururlu kururlu durursan böyle böyle.
Öyle bir kanun mu var?
Kaynanayı saymazsan biz de takmayız kızım öyle gelinlere altın.
Gelin dediğine kaynanası annesi gibi davranırsa tabii ki o da onun elini öper, başına koyar.
Sen öyle dersen biz anne gibi davranamayız. Davranamayız yani.
Bu dille zor.
Hı, geldi gene.
Gizem bir, Gizem bir, Damla iki.
Niye? Çünkü dilliyiz, Fatma da 3, onu da unutma.
Dilli, çok dillisiniz.
Değil mi?
Biraz saygılı olacaksınız.
Dilliyiz biz üçümüz ondan.
Böyle böyle yaparsan olmaz.
Tek sorun dilimiz Damla abla.
Kaynananın dilini kim çıkartıyor? Sen ona bir gez bakalım. Kaynananın dilini neden çıkartıyorsunuz? Gelin ne çıkarttırıyor?
Kaynana her zaman konuşur.
Sen önce geldiğin zaman saygılı, sevgili olsan kaynana niye sana dil uzatsın?
Her zaman.
Senin hal ve hareketine bakacak bakacak, ondan sonra kaynana bir yerde patlayacak.
Benim kaynanam bana dil uzatmıyor. Kaynanam bana dil uzatmıyor. Sizde sorun var. Benim kaynanam beni kızı gibi seviyor.
Kaynanan yanında yok ki senin, ne dil uzatsın? Kaynanan yok ki yanında zaten.
Yanımda mı olması lazım şu an? Buraya mı getireyim onu?
Herhalde olacak, oğlunu evlendirmiş, gelin almış, hiç mi yanına gelmeyecek, hiç mi görüşmeyecek?
Geliyor gelmez mi? Her ay geliyor.
Gelin kaynanayı annesi bilecek, anne diyecek. Gelin görse böyle, ay kaynanan görse böyle pardon, oğlunun halini.
Çok beğeniyor vallahi. Benden çok memnun.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bak diliniz o kadar meşhur ki kaynana dili diye bir çiçek var, böyle dikenli mikenli bir şey.
Söyle canım. Hiç evime uğratmam onu ben.
Ama bence al ondan.
Hayır, benim orkidelerim açıyor böyle senelerce.
Sizi temsil ediyor çünkü.
Gel de gör.
Ama bak dur,
Onlar da gelin kesin.
Gel de gör.
Orkide.
konuya bir gelen, o çiçeğin adı neydi kardeşim söyle lan.
Kaynana dili.
Kaynana dili.
Kaynana dili. O dile uzatırsan o dil tabi çıkar. O dile dokunursan dil çıkar.
Ne? Yo bak diliniz o kadar meşhur ki çiçeğiniz var diyorum, o da dikenli. Yani bunu demek ki atalarımızdan geliyor bu söylem yani. Var bir diliniz.
O kaynananın dilini kim çıkar diyor, sen onu söyle, onu söyle.
Ona hiç var var araştır bak, hiç gelin dili diye bir şey duydun mu? Yok.
Gelin dili mi? Aman ama o dilmiş ama gelinlerin dili şimdi daha çok canım benim.
Kaynana dili var ama.
Bu muhabbet bitmez.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.